Bizim Brahman'dayım bizim. Şey aman Paramın'dayım. Neredesin?
Paramın dolu da Brahman'ı keseriz. Aa o adamlar var. Karşı var.
Onları keseriz de. Tolga'nın oyuna bakması lazım. Tamam. Bir dakika yavrum, yayın açıyorum bir dakika. Oğlum adamlar yanınızda beni kesiyor ya. E kendi başına niye gidiyorsun? Bekle yayın açıyorum dedim. Hata, hata verdi yavrum, hata verdi. Gel atla yedi sinsi. Partide toplamışım. Ne meç var ne başka bir şey. At şunları tor. Oo bunlar taşaklı, çık çık bunlar taşaklı. Priestleri olmasa keserdik bunlar. Priestleri de var. E gene atladın sen oraya. Atlama atlama. Ben bakıyorum trole gidiyorlar şu an, gitsinler. Patla yedin elli üçe. Patla patla patla. Lan amına koyayım yarı cana kadar getirdiydim adamı. E D B yedik öldük. Kürattan. Aldım kürünü direkt. Aldım oğlum kürünü. Bir daha mı alayım amına koyayım? Bir daha mı doldurdu? Kırmaya aldım direkt kürünü. Kırdığında almıştım. Tolga burada mı? Tolga.
Geldim geldim geldim.
Gel yedisin atla hemen. Aldım ben senin kürünü Erke. Henry'e patla.
Sergen'in süperi var.
Yakalandım dur.
Aynı anda atlasak olacak o iş de ayrı ayrı atlayıp ölüyor.
Yaptırmaz bunlar bize.
O zaman saldık.
<laughs> Karşılıklı biz de onlara yaptırmıyoruz. Atlayalım mı? Gidelim ya. Ya sana ya bana.
Bunları bir tur tavuğunu düşürelim, ben bir yemeğe gideyim dedim. İlla ki düşecekler amına koyayım ya.
Aslında trole gidiyorlar ya.
Priest'in manasını çek sen sadece. Melih, Priest'in manasını çek sadece yavrum. Alki elim sende. Çektiği anda alacağım kürünü. Aldım kürünü direkt.
Hel'in D B'si var.
Aldım ben senin kürünü.
Hel gelseydi orada. Ben tabii iki presmişiz lan. Pardon. Pardon.
Kuruyanı, kuruyanı patlattım ben kardeşim.
Alki pardon. Üçü zannediyorum ya. Raşit'i şey zannediyorum yine. B P zannediyorum.
Kuruyanı patlattım. Döndüm buna da.
Gol olur mu lan?
Bu da gitti.
Arkasına tor açtım.
Atak kırma atsaydın ya önce.
Kalabalığı görmedim ya.
At ton kanka.
<coughs>
At ton at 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 aha geldi Alke geldi de. Buna aynı anda uzak bir yere atması lazım.
Dengeli gidemedim.
Bunları peşletip peşletip ayrılanı kesmemiz lazım deminki gibi.
Aynen.
Ben bir kuruyana
<coughs>
Alke aldım kürünü onun al.
Kalabalıklar be. İki asas, bir kuryan, bir warrior.
Aa, bir Priest daha var burada. Bunu da alın partiye.
Ay, B ikisine sokayım.
Açık oğlum mu?
Arka okçu arka arka arka.
Evet.
Hela.
İki geri zekalı. Ben bunların ikisini bir keserim. Kaçar onları. Beni gördün mü?
Ne taraftasınız? Ne taraftasınız?
Troll troll troll.
Gol. Önüm dolu üç kişi. <coughs> Amına koyayım. Dört kişi.
Bunlar burada C R mi yapıyor? Darlama mı yapıyor? Bir bakayım söyleyeceğim size. Aa geldi geldi. yedi elli üç geldi bak. Atladı bana Alke tut. Alke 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 Alke. At bir şey.
Ton mu attı lan bunlar? Harbiden ton atmışlar amına koyayım.
Oğlum yapak işte hazır.
Onların arkada bir yerde mage'i mi var Alp? Varsa ben gider bulur keserim. Dur bakayım, onlar bu taraftaysa kesin bir yere mage sakladı. Ben onu gider patlatırım. Bütün C Z'yi talan eder buluruk onu. Kimin maçı?
Senin, senin de kinin fena ama yalnız Raşit.
Vallahi ben taktım mı biliyorsun salmıyorum. A- arar bulurum yani onu bulana kadar amına koyayım.
<laughs>
İşi gücü bırakıyorum.
Ama temiz kapışıyordun birader. Hani o kaçak dövüşmüyordun.
Ben öl ya ölürüm ya öldürürüm.
Aynen.